Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yan çekeceğim. Bugün aslında bir vlog çekecektim ama olmadı. Çünkü ablamın yeri çok az. Yani annemin telefonunda çekeceğim. Evet. Bugün onlar bir yere gittiler. İşleri vardı. Hadi bakalım. Şimdi bunu böyle koyalım. Artık farklı. Böyle koyalım, gözüküyor mu? Böyle şekil. Bu şekil gözüküyor mu? Yok, olmuyor. Dur şu şekil koyalım. Hemen. Heh. Şu. Bilgisayardan da çekemiyorum. Nedense. Olmuyor. Evet, tamam tamam tamam. Kaymasa. Ha. <laughs> Ya telefon düşüyor. Ben sinirlendim ha. Tamam oldu. Kedi dondu. Tamam. Kedi oyunu oynuyorum. Kedi simülatörü oynuyorum. Şu an bir fare öldürmüşüm. Evet, oyunda fare öldürme var. Bir de halı karalamışım. Bir tane daha karalayalım. Halı karalama dediğimiz şey şu. Halının dışına çıktı. Kedi çok değişik. Bakalım başka ne derdi vardı. Benim hatırlıyorum ben bu evi. Şey yaptım, geriye döndürmüş. Ben bu evi çünkü yaptım. Bu evi hatta kazanmıştım. Ta kaçıncı şeydim. Şimdi hepsini bitirdim. Son şeyle neydi? Luna Park'la şey kalmıştı. Ne? Market kalmıştı. Onları yapamadım. Çok zor. Market çok zor. Luna Park ondan zor gerçekten. O yüzden böyle. Çok az çekebilirim. Hatta telefon çok az çekebilirim. Bay bay diyemeyebilirim. Ve şarjı da bitebilir. O yüzden bilgisayardan atacağım. Tamam, şimdi fare yakalamam var. Fare yakalayıp bitireceğim videoyu. Sonra bu oyunu bitirip ders yapacağım. Vlog çekemedim. Özür dilerim. Vlog çekmek ister miydim? Evet. Şimdi sonuncusu nerede olduğunu biliyorum. Nereden biliyorsun diyecek olursanız. Çünkü hep orada oluyorlar fareler falan. Gördünüz hemen. Korkunç değil ama eğlenceli biraz. Fare yakalamak. İki, iki, iki. Aa, iki, iki. Hop. Birazcık daha dur, beyazdan geliyor arkadaşlar, gördüm. Siz de gördünüz. Kesin beyazdan yine gelecek. Bakalım. Bekle. Bunun işi sabır. Hadi. <laughs> Şimdi bazıları imha et. Bazıları dediğimiz şey. Bazı demeyelim biz ona, vazo diyelim. Niye bazıymış onu da bilmiyorum. Sonra insanı kızdıracağım. Ama onu görebilir misiniz bilmiyorum. Bazı dediğim şey bunlar işte.
Bakın. Bazıları imha etmeye bitecek yakın. Ondan sonra gıda var. Bak. Karışık gıda. Karışık gıdada da gıdaların üstüne yürüyoruz, yemiş oluyoruz. Çok değişik bir şey. Ve karalama koltuğu, koltuğu da o şekilde tırnaklıyoruz işte. Böyle. Şimdi insanları silme edeceğiz. Ondan sonra bakalım neler olacak. Ama siz göremeyeceksiniz.